Arkadaşlar bir ufak bir havuz yaptık. Şimdi daha yeni yaptığımız için bazıları girdi, hemen alıştı. Diğerleri hala şey yapamadı. Giremediler. Ama şimdi onlar da yavaş yavaş içeri dalıyorlar. Atlıyor. Evet, güzel bir atlayış. Oo. Hayvanlar bir oradan oraya bayağı bir dalış yapıyor şu ördek ya. Diğerleri de şaşkın şaşkın bakıyor da girin girin. Hadi çekinmeyin. Şu bir tanesi bildiğin dalış yapıyor. İyi alıştılar. Evet, diğeri de şimdi giriyor. Hadi gir gir. Öyle çekinme. Uzaktan başını daldırma. Atla. Şu an alışma yapıyor. Hoppala. Evet, o da girdi. Hı, o da girdi. Evet. Bayağı bir, bir dalıyor şu ya. İyi dalışçı çıktı. Evet. Yerin ilk keyfini bunlar sürüyor yani havuz.
Biraz daha geniş yapmak lazım herhalde. Derinliği iyi. Bildiğin dalıyor da. Biraz daha geniş olsa daha iyiymiş. Neyse buna, bu şimdi amatör havuzları. Yani ördekleri böyle izlemesi keyifli de bu ördekler bizim çok canımızı sıktı. Çok sesleriniz var. Ben şöyle suyun içinde ne güzel sessiz sedasız yüzüyorlar. Bir de şeyi çok pisliyorlar. Yuvayı çok pisliyorlar. Şu bir tane kaz da zaten ördeklerle büyüdüğü için kendini ördek zannediyor. Şu bir büyüğü, en büyük olanı girmedi herhalde. <laughs> Bayağı. Yani zavallı ördekler geldiğinden beri bir coşkuyla yüzdüler yani.